Bu dersimizde orta oyunu üç testinin çözümlerini yapacağız. Testte başarılı olan öğrencilerimiz var. on sorudan onuna da doğru yanıt veren on A sınıfından Hümeyra, Ala ve on D sınıfından Melisa ve Hiyam. Kendilerini tebrik ederek başlıyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili bilgilerin hangisinde yanlışlık var? Belli bir metne dayanmayan sözlü ürünlerdir. Evet, doğaçlama oynanır. Olay her defasında yeni bir anlatım tarzıyla seyirciye aktarılır. Evet, doğaçlama oynandığı için her seferinde bir yenilik yapılır. O an seyircinin durumuna göre bunu düzenler oyunu sergileyenler. üç. Oyunlarda söyleşenler arasındaki karşıtlığın belirlenmesi en önemli noktalardan biridir. Tuluat tiyatrosunda buna anahtar vermek denir. Evet, daha önceden karşılaşmadığınız bir bilgi olabilir. Ayrıntı bir bilgidir ama not alınabilir. Doğaçlamada önemli bir nokta işaret ediliyor arkadaşlar. Çok da gerekli değil aslında, bilmenize lüzum çok yok. Ama her Tuluat tiyatrosunda bu anahtar verme olayı muhakkak olmak durumunda tabii ki. Bir ipucu gibi, bir yönlendirme gibi, karşındaki oyuncuyu yönlendirmek gibi. dört. Köylerde belirli zamanlarda oynanan köy seyirlik oyunlarında da kalıplaşmış güldürü ögesi ön plandadır. Evet, aslında geleneksel Türk tiyatromuzda diğerlerinde hatırlayacak olursak Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve burada sözü edilen köy seyirlik oyunları hepsinde güldürü ögesi ön plandadır. Ve bu kalıplaşmıştır. Genelde kaba güldürüye dayanır. Yani vurma, tokatlama, tekme atma gibi ya da e, kaba sözler. Bunlar güldürür. Beşinci öncülde ise gölge oyununda Pişekar, orta oyununda Hacivat, kukla tiyatrosunda ihtiyar ana kişiler arasındadır derken, biliyorsunuz ki gölge oyununda Pişekar değil, Hacivat ya da Karagöz denmesi gerekirdi. Orta oyununda da Hacivat değil, Pişekar ya da Kavuklu demesi gerekirdi. Dolayısıyla yanlışlık burada.
İkinci soru. Yukarıdaki parçada sözü edilen oyun ve bu oyunun bölümü aşağıdakilerden hangisidir diye bakacağız. Zurna kavuklu havası çaldıktan sonra ortaya kavuklu ile kavuklu arkası girer. Şimdi bu oyunun orta oyunu olduğunu hemen anlamış olmamız lazım. Yani cevap seçeneğimiz ya B ya da D olacak. Şimdi geriye bölüm fasıl bölümü mü, yani oyunun asıl bölümü mü anlatılıyor, yoksa muhavere bölümü mü, yani kara, e, ka, kavuklu ile Pişekar arasında bir konuşma mı ele alınıyor? Buna bakmamız lazım. Bu bölüm iki alt bölümden oluşur. Azbar ve tekerleme diyor. Arzbar'da oyunun iki baş kahramanı Pişekar ile Kavuklu arasındaki konuşmada kimlikleri ortaya çıkar. Sanki muhavere bölümü değil mi bu? Karşılıklı konuşma bir çeşit serim bölümüdür diyor hatta bakın. Serim düğüm çözümü hatırlayacak olursak serim bölümünde oyuna giriş yapılırdı. Yani asıl oyun değil. Dolayısıyla düğüm asıl oyundur. Problemin çözüleceği nokta, problemin daha doğrusu geliştiği nokta düğüm bölümüdür. Dolayısıyla serim bölümüyle işaret edilen yine herhalde muhavere bölümü olması lazım. Çünkü Pişekar'la da Kavuklu arasında bir konuşmadan söz ediliyor. Sonra tekerleme demiş. Bakın ayrıntı görüyorsunuz burada aslında. Yani muhavere bölümüyle alakalı size ayrıntılı bir bilgi veriyor bu metin. Tabi not almanız gereken yerler tercihinize bağlı. Bana sorarsanız lüzumu yok. Tekerlemede ise Kavuklu olağan dışı bir olayı başından geçmiş gibi anlatır. Pişekar ikide bir sorular sorarak konuyu aydınlatmak ister, laf ebeliği yapılır ve sonunda Kavuklu'nun anlattıklarının bir düş olduğu anlaşılır. Hep böyle olur. Aslında burada belki not almanız gereken bir şey varsa o da muhavere bölümünün iki alt bölüme sahip olduğu arzbar ve tekerleme diye belki bu not alınabilir. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde orta oyunu ile ilgili bir bilgi yanlışı var? Orta oyunu, dört yana seyircilerle çevrili bir alanda doğaçlama oynanır. Evet, oyun Pişekar'ın pastav adı verilen aletiyle başlar.
Dekor olarak Yeni Dünya adı verilen ve evi temiz eden, temsil eden besiz paravan ile dükkan adı verilen alçak hasır iskemleler kullanılır. Oyunun ana kahramanları Pişekar ve Kavuklu'dur. Evet, son seçenekte yanlışlık var. Pişekar, Karagöz oyunundaki Karagöz'ün değil, Hacivat'ın, Kavuklu da Hacivat'ın değil, Karagöz'ün karşılığı olmalıydı. Geri kalan dört seçenek doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunları da tabii ki göz önünde bulundurmamız gerekir. Ekstra bilgiler, not yeniden alınabilir. Dördüncü soru. Yukarıdaki parça ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir denmiş. Pişekar'la Kavuklu arasında bir diyalog görüyoruz. Pişekar diyor ki, evet onların küçüğü adalarda çoktur. İsmine de ahtapot derler. Hiç de duymadım da İsmail bu ismi. Nasıl isim öyle? Balık ismi mi? Evet, balık ismi efendim. Şimdi bu korkunç şeyleri bizim adada nasıl tutuyorlar birader? Onlar müfrit bir şey diye bir diyalog verilmiş. Birinci öncülde göstermeye bağlı edebi metinlerdendir diyor. Bu tabii ki doğru. Neden? Çünkü bunun bir orta oyunu olduğunu anlayabiliyoruz. İkinci olarak gölge oyununa örnektir demiş. Buna da kesinlikle hayır diyoruz. Çünkü bu bir Karagöz oyunu değil. Üçüncü olarak orta oyunundan alınmıştır diyor ki bu da doğru. Dolayısıyla bir ve üçü alabiliriz. Meddah olmadığını biliyoruz. Tek kişilik bir oyun değil bu orta oyunu. Oyunun bitiş bölümü demiş. Hayır, böyle bir şey de bitiş bölümünde değil. Daha çok fasıl bölümünde olabilecek ya da muhavere bölümünde olabilecek bir diyaloğu yansıtıyor. Dolayısıyla bir ve üç yani B dememiz gerekir. Yukarıda numaralanmış ifadelerdeki bilgi yanlışının giderilmesi için hangi iki parantez içi bilginin yer değiştirmesi gerekir? Pişekar ne demiş? Gölge oyunundaki Karagöz'ün karşılığıdır. Orta oyununun baş güldürücüsüdür. Pişekar gölge oyunundaki Karagöz'ün değil, Hacivat'ın karşılığıdır. Burada bir bilgi yanlışı var.
Devam edelim. ikiye bakalım. Orta oyununda beşsiz bir paravandan ve dükkan denilen iki katlı bir kafesten oluşan oyunun dekorudur demiş. Yeni dünyayı tanımlamış. Doğru. Kavuklu için ne demiş? Gölge oyunundaki Hacivat'ın karşılığıdır. Halbuki Pişekar'ın karşılığı olması gerekirdi. Dolayısıyla şuradaki bir ve üçte yanlışlık belli. Bunların ikisinin şu parantez içi ifadelerin yer değiştirmesi gerekiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bir ve üç yer değiştirilmeli. Yani cevap A olmalı. Diğer seçeneklere de tabii ki bakalım. Şak şak mesela. Bakın burada tanımlanıyor. Önemli bir bilgi olabilir. Not alınabilir. Yukarıda paragrafta boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğaçlamaya dayanan geleneksel bir Türk halk tiyatrosudur. Buradan hangisi olduğunu çıkarmamız mümkün değil tabii ki. Çünkü biliyorsunuz geleneksel Türk tiyatrosunda tüm oyunlar doğaçlamaya dayanır. Gölge oyunundan çok ayrı olmamakla birlikte dediğine göre gölge oyunu değil. Havası, kişileri, oyun dağarcığı, güldürme yöntemleri, kuruluşu bakımından bu iki oyun arasında öylesine bir yakınlık vardır ki ikisi aynı zamanda çıkamayacağına göre birinin ötekinden çıktığına inanmak zorunda kalırız. Yani o oyunlar birbirlerine çok benziyormuş. Oyuncular hazırlıksız bir şekilde oyunu sahneler. E, doğaçlama dedik zaten, tamam. İki tip var. Bunlardan gölge oyundaki Karagöz'ün karşılığı. Evet, yine işte geldi o bilgiler. Hacivat'ın özelliklerini gösterir diyor diğeri de. Dolayısıyla Karagöz'ün özelliklerini gösteren kavuklu, Hacivat'ın özelliklerini gösteren pişekar olmalı. Orta oyunu kavuklu pişekar, yani altıncı sorunun cevabı B olmalı. Orta oyunu ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? Çevresi izleyicilerle çevrili bir alanda oynanır. Evet, bir meydanda oynanır. Önceden hazırlanmış bir metne bağlı kalınmadan doğaçlama oynanır. Evet, tüm oyunlar geleneksel Türk tiyatrosunda doğaçlama oynanır. Muhavere karşılıklı konuşmaların olduğu söyleşme bölümüdür. Evet, aynı bölüm gölge oyununda da vardır. Yeni Dünya adı verilen paravan evi masada e, dükkanı temsil eder diyor. Evet, dekorla alakalı bilgiler doğrudur. Pişekar tahsil görmemiş halk adamını temsil eden bir tiptir demiş. Hayır, yanlış. Aksine bu arkadaş kavukludur. Dolayısıyla cevap E.
Bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kavuklu ile Pişekar arasında bir diyalog var. Şimdi direkt seçeneklere bir bakalım. Göstermeye bağlı edebi metinlerdendir diyor. Bu tabii ki doğru. Çünkü bu bir orta oyunu. Metin muhavere bölümünden alınmıştır diyor. Kavuklu ile Pişekar arasında karşılıklı konuşma. Evet var. Dolayısıyla muhavere bölümü olma ihtimali yüksek. Geleneksel Türk tiyatrosunun orta oyunu türüne aittir demiş. E bunu da söyledik zaten. Diyalog cümlelerine yer verilmiştir. E elbette bunların sözleri repliktir ve Kavuklu ile Pişekar arasındaki e, bu replikler karşılıklı olarak replikler diyaloğu oluşturur. Yani diyalog dediğimiz şey karşılıklı konuşma demektir zaten. Pişekar tahsil görmemiş halk adamını temsil eder demiş. Sanırım şuradaki ifadeyle aynı. Buna burada nasıl yanlış dediysek burada da buna yanlış dememiz lazım. Dolayısıyla E doğru cevap seçeneği olacak. Söylenemeyecek şey bu. Evet, metni okumaya gerek kalmadı. Yukarıda numaralanmış terimlerin hangisi karşısındakiyle ilişkilendirilemez? Orta oyunu kavuklu ile ilişkilendirilebilir. Çünkü orta oyununun oyuncularından biridir. Gölge oyunu, evet deyince Hacivat Karagöz aklımıza gelir zaten. İlişkilendirebiliriz. Meddah tek kişilik gösteridir. Fasılla bitişi nasıl eşleştirebiliriz? Hiçbir yanları yok. Ortak yan olarak söylemek mümkün değil. Muhavere karşılıklı konuşma bilim bölümüdür zaten. Bunu da bu şekilde ilişkilendirebiliriz ama dördüncüyü ilişkilendirme ihtimalimiz yok. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yer, yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? İzleyicilerle çevrilmiş palanga adı verilen bir alanda yazılı bir metne bağlı olmadan sergilenen tiyatro türüne orta oyunu denir. Evet ve baş kahramanları da Pişekar ve Kavuklu'dur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır.